Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Passat B sekiz buçuk Business paket arkadaşlar. Aracımıza amblem kamera uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi amblem kameramız birebir orijinal ve fonksiyonlu kamera. Gördüğünüz gibi sağa dönüşlerde ve sola dönüşlerde. Aynı zamanda buradan yanaşma açılarımız, farklı açılar gördüğünüz gibi. Bu birebir orijinal kamera arkadaşlar. Bir de bunun sabit çizgileri var. Onları da uyguluyoruz. Bu birebir kendi orijinal kamerası. Müşterimize hayırlı olmasını diliyorum. Arkadaşlar e, bu arada şunu söyleyeyim. Passat B sekiz buçukların hepsine e, sürüş anında videoyu açıyoruz. Bilginiz olsun. E, sürüş anında video izleyemeyen müşterilerimizi bekliyoruz. Dükkanımıza gelin, videomuzu açalım arkadaşlar. Hayırlı işler. Birlik Oto'yu takipte kalın.